Evet arkadaşlar, bizim No Frost buzdolabında bir garip garip sesler gelmeye başlamıştı. Günlerde de pazar olunca servis çağırmadık. Dolabımızı ters çevirdik. Arkasını açalım istedik. Bu arada tabii ki fişini bir çekelim. Fişini çektik. Hem bu arada dinlenmiş olsun makinemiz. Şuradaki vidalarını çıkarıyoruz. Evet. Biz bunları biraz önce söktük. Burada dört tane vidası vardı. Vidaları çıkardık. Hatta beş tane vida vardı. Bir tanesi bu tarafa gitti. Biz e, dolabı çalıştırdığımızda tabii ki şu bölgelerde yoğun e, tozlanmalar vardı. Biz onu süpürgeyle çektik tabii ki. Gördüğünüz gibi çok acayip tozlanmalar vardı. Hala da var. Bunları bezle sileceğiz. Şurası da zaten hazne. Fazla suyun, buharın gelip biriktiği yer burası. Biz bu arada neyi gördük? Ses, farklı ses derken şu görmüş olduğunuz soğutucu pervanenin kırık olduğunu gördük. Parçası da burada. Bu parça. Biz bunu bir şekilde geçici olarak tamir edeceğiz. Sonra servisten bu parçayı isteyeceğiz. Buradan söktük pervanemizi. Görüyorsunuz. Pervane buradan kırılmış. Hatta bir tanesi de şu bölgeden çatlak. Bu nasıl çatladı, nasıl kırıldı çok bilmiyoruz ama şunu biz buraya bir şekilde tutturacağız. Şu şekilde tutturalım. Yönüne göre ayarlayıp bir şekilde dengesini sağlayacağız, tutturacağız, yapıştıracağız. Yarın bu pervanenin ayısından bir tane yedek parçasını alıp takacağız inşallah. Bu gece bu şekilde bu idare etsin diye. Bu şekilde de çalışır da değişik bir ses çıkarıyor. Dolayısıyla biz bunu yapıştıralım bu şekilde. Elimizde tabii ki buna uygun bir yapıştırma olması gerekiyor. O da şöyle çift kullandığımız hızlı yapıştırıcı dediğimiz bir yapıştırıcı.
Onu yapıştıralım inşallah. Ondan sonra makinemizi çalıştıralım. Şöyle. Bunu da umarım düzgün yapıştırabiliriz. Öncelikle burayı temizleyelim. Evet. Hızlı yapıştırıcı buraya böyle güzelce dökelim. Döktükten sonra parçasını yapıştıralım şöyle. Tabii ki bunu yapıştırırken şu şey önemli, hizalaması düzgün durması gerekiyor. Yoksa daha da farklı fazla ses yapabilir. Evet, diğer pervanelerin duruşuna göre kendimizi ayarlayalım şöyle. Biraz da şu taraftan bakalım. Şöyle düzgünse tabii ki evin diğer bileylerinden de e, destek almamız gerekiyor. Şuraya fıslama yapmamız gerekiyor. Yavaş ben söyleyince işte şu şekilde duruyor. Evet. Buraya bir püskürtme yapalım. Evet. Şimdi sanırım şöyle tuttu. Şöyle baktığımız zaman evet, dönüşünde de çok bir gariplik yok. Dolayısıyla şu diğer çatlak yerlere de biz tutkal sürelim. Mesela şurası da çatlamış. Şu bölge. Oraya da tutkal sürelim. Şu bölge bir aydınlansın şöyle. Bunu yaptık. Tabii ki yaptıktan sonra da hemen soğutucusunu kullanalım. Evet. Şu pervane de kırık var sanırım. Oraya da dökelim.
Evet. Tabii bunu yapıştırırken elimize de yapıştırıyor ama dikkat etmemiz gerekiyor, yoksa bırakmıyor. Hızlı yapıştırıcı gerçekten bayağı bir güçlü bir yapıştırıcı yani. Şöyle yaptık. Evet. Evet, fişi bir takalım. Çalışacak mı? Hem dolabımızın sesinde bir değişiklik var mı? Hem de bu pervanemiz çalışıyor mu görelim. Evet. Şöyle tekrar yerine koyalım ki. Bu nasıl kırıldı? Aslında çok da merak ediyorum. Şöyle bir şekilde burada durduralım. Takalım fişi. Evet, şimdi motorumuz devreye girecek. Evet, pervanemiz çok güzel çalıştı. Sessizce. Güzel. Soğutma sistemi buradan devam ediyor. Dolabın kapaklarını bir açalım. Sistem devreye girsin. Evet. Dolabın soğutma işlemini yapacak mı? Aksi takdirde tabii ki biz servis çağırmamız gerekecek. Pervaneyle kurtarabilirsek iyi.
Yeter ki arızalı olan parçayı tespit edebilirim. Değiştiririz. Tabii ki biraz daha profesyonel gereken, gerektiren konular var. Bu işte rekorların, boruların kaynatılması, işte rekorların, boruların kaynatılması gibi konuları biz kendi imkanlarımızla yapamıyoruz. Bunun için servis çağırmamız gerekecek. Şimdi pervanenin kırık olduğunu gördük ve değiştirdik. Ee, düzelt, değiştirdik derken işte yapıştırdık. Ee, onu servisten yenisini alarak değiştirebiliriz. Ee, marka ve modeline baktığımızda servis işte şu şekilde dolabımız böyle bir buzdolabı. Fişi çıkaralım, tekrar takalım. Evet. Gayet sessiz çalıştı.